Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlusunuzdur arkadaşlar. Ee, on dört yirmi Ağustos haftası Koç burçlarımızın tarot açılımını başlatalım arkadaşlar. Bakalım koçlar bu on dört yirmi Ağustos haftası ne gibi durum ve olaylar içinde söz konusu olacaklar. Başlıyoruz arkadaşlar. Koçlar, yükselen koç, aslan, e, ay burcu koç ve güneş burcu koç olan arkadaşlarım, hazırsanız başlayalım. Size niyetlerinizi alın. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar. Çok fazla ve çok uzun çalışan sizler hayatta dengeyi kurmayı bir türlü başaramamış oluşunuz görünüyor arkadaşlar. Hayatta dengeyi sağlamak adına artık olması gerekenleri oldurmak istediğinizi söylersiniz, söylüyorsunuz. Başkalarının yardım etmesine de artık izin verin. Her işin altından, her işin e, yapma, yapama, yapma gibi bir yetiniz sahip olmayabilir. Gücünüz yetmeyebilir dedi kartlarımız. Stres yol açacak sağlık sorunlarınız olabilir dedi kartımız arkadaşlar. Sizlerin bu hafta bir sağlıkla ilgili problemleriniz, sıkıntılarınız, sorunlarınız olursa, çünkü stresin açtığı e, sağlık sorunlarınız söz konusu dedi. Ama sizler çok fazla ve çok uzun çalışan sizler artık dinlenmeye ve kendinizi biraz böyle geri çeker iseniz kutlanacak o kadar çok şeyiniz var ki hayatınızda aslında. Bu hafta belki bir kutlamaya, bir düğüne, bir nişana, bir doğum gününe katılabilir. Arkadaşlarınız, çevrenizle size gelen bu huzuru ve bolluk içinde ilahi varlığa ve meleklere şükranlarınızı sunacak olan sizler özel hayatınızda da huzur ve memnuniyetli bir şekilde ilerleyeceğinizi bu hafta söylüyor. Hem bu hafta sizin için özel hayatınızda huzur ve memnun bir şekilde sıra dışı bir şey yaratmak için kendi fikirlerinizle başkalarınınkini artık harmanlayacaksınız. Başarılı bir de şekilde, dengeli bir şekilde uzlaşma yoluna varacak olan koçlar, çeşitliliğin gücünü, öz denetiminizi bu hafta bulacak ve arayan sizler çeşitliliğin gücünü de farkına varacak, sabır ve denge ile bu haftayı evelallah atlatma eyleminde olduğunuzu çok fazla ve birçok işle çalışan siz koç burçları hayatınıza denge ve eğlence katma ihtiyacı duyuyorsunuz aslında. Değişik öncelikleri dengeleyecek olan sizler artık bütçe, e, bütçeyi de dengeleşmek, dengeleştirmek istiyorsunuz. Maddi sıkıntılarınız varsa bunları da denkleştirmek e, istediğiniz bir haftadasınız ve sizler aşık olduğunuz, ruh ikizim, ruh eşim dediğiniz partnerinizle artık bu hafta bir romantik bir ilişki yeniden canlanabileceğini bize söylüyor. Çünkü her iki tarafta birbirini bağışlayacak ve artık bu sürtüşmelerin sona erdirmek adına birbirinize hediye alıp e, verebilirsiniz ya da partneriniz size hediye almıştır, vermek için anı bekliyordur. Artık bu sevdiğiniz partnerinizden de Koç burcu vazgeçmeyeceksiniz. Aşık olduğunuz ve romantik bir ilişki yaşadığınız bu eski partneriniz de olabilir, yeni bir kişi de olabileceği kadar, çünkü ruh ikizim, ruh eşim dediğiniz bu kişi yeniden bu aşk canlanacağını ve bağışlayıcı ve e, sürtüşme, bağışlayıcı olacaksınız, affedeceksiniz birbirinizi. Artık kavga ve sürtüşme bitecek. Bunlar sona eriyor. Birbirinize belki hediye alacak, almışsınızdır. Vermek istediğiniz ve sevdiğinizden de kesinlikle vazgeçmeyeceksiniz. Çünkü bu seçtiğiniz yol sizin için en iyi yol. Güneşle aydınlatılmış bir, aydınlanmış bir yolunuz var. Sistem tarafından da desteklenen ve seçtiğiniz yol her neyse bu senin için en iyisi dedi meleklerimizin mesajı. Çünkü siz şimdinin büyüsünde yaşıyor ve her anınızı bu kişiyle dolu dolu yaşamak istiyorsunuz. Ee, ve burada ve şimdi de olarak bu kişi ne kimse, eski partneriniz e, dediğimiz bu kişiyle dolu dolu bu hayatı yaşamak istediğinizi, kendini sevdiğiniz için kendinize iyi baktığınız, artık o öz sevgi, öz bilinç bilince gelmiş ve etrafınızdaki insanları da artık kendinizi, bakış açınızı değiştirdiğiniz için etrafınıza da bakış açınız bir takım değişmiş. İkidir anka kuşu çıkıyor arkadaşlar. Siz küllerinizden yeniden doğacak olan koç burçlarımız herhangi bir değişiklik, yeni bir bilgeliğe ve kendinizi aşacağınız bir yol karşınıza çıkıyor dedi bize arkadaşlar. Yeniden anka kuşu misali küllerinden doğacak olan koç burçlarımız artık hayatınızda değişiklik yapacaksınız. Çünkü bir bilgeliğe ulaşmış, kendinizi aşmanıza da e, bu şeyleriniz varsa, sınırlarınız varsa, yapamam dediğiniz bir takım olaylarınız, durumlarınız varsa da bunları bu hafta aşabileceğinizi söyler bize. Çünkü küllerinizden yeniden doğup sıfırdan bir başlangıç eylemindesiniz. Size maske taktıklarını düşünüyor. İkiyüzlülük yapan insanları sahte gülüşle sizin yüzünüze gülüp arkanızdan farklı düşünen, iş çeviren insanları hayatınızdan farkına varıp hayatınızdan çıkarmış olabilirsiniz. Bu ikiyüzlülük yapan size maske takan bu kişileri bu hafta fark edip çıkarma, hayatınızdan tamamen def etme, defol demeleriniz an meselesi dedi. Kalbinizi bir kişiye adamış koç burçları.
Ve mühürlediğinizi düşünüyorsunuz. Ondan başka kimseyi sevemiyor, kimseyle olamadığınızı düşünen siz Koç burçları hayatınıza daimi kalıcı şeyler olmasını çok istiyorsunuz artık. Bu mühürlediğiniz, kalbinizi bu kişiye mühürlemiş olan sizler bununla artık kalıcı bir ilişkim olsun, hayatımı daima bununla ilerleteyim diyen sizlersiniz arkadaşlarım. Her şeyinizi alıp gitmeyi istediğiniz, bu sinir stres olaylarınızdan kurtulmak istiyorsunuz. Çok fazla gitmek istediğiniz, terk etmek, artık buralar terk etmek istiyorum dediğiniz, gitmek istediğiniz o yere gitmek için e, bir çaba sarf edeceğinizi görüyorum. Sizin bir hayatınızda, ya hayatınız dağılmış bir vaziyette ve bunu toparladığınız bir dönem içindesiniz dedi. Evet, sizinle bir haberleşme, iletişime geçme isteği olan partnerinizle bu hafta içinde konuşma ihtiyacı duyuyor. Ee, karşı tarafta sizinle duyuyor. Siz de karşı tarafla konuşmak için bu hafta bir fırsatınız söz konusu ve bu kişi sizin yanınıza da bu dağıldığı hayatından size doğru gelmek istiyor. Artık her şeyini alıp size gelmek istiyor. Her şeyini, bütün benliğini, eşyasını, bavulunu resmen toplayıp bulunduğu yerden size doğru gelmek isteyen partneriniz bu hafta bir görüşme olacağını çok fazla merak ettiğini, görüşüp konuşmak istediğini, artık o sıkıntıları çözmek istediğini söylüyorsunuz. Koçlar, karşı tarafta bu şekilde haber beklediğinizi söyler kartlarımız arkadaşlarım. Sizler çünkü karşı taraftan haber bekliyorsanız bu mühürlediğiniz kişiden bu bulunduğu yerden terk edip size doğru gelmek ve haberleşmek, iletişime geçmek istiyor. Bu partneriniz dediği aldık, kabul ettik. Bu haftada böyle e, olumlu olarak geçsin istiyoruz. Allah'ın izniyle en güzellikler, en iyiler, her şey gönlünüzce olsun koçlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.